Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir video tarzında bir <laughs> video çekiyorum. Videonun konusu şu şekilde arkadaşlar. Ben okul başladığından beri iki tane denemeye girdim. <laughs> Ay bir şey düştü. İki tane denemeye girdim ve bu iki denememin sonuçları, farkları üzerinde konuşacağımız bir video olacak. Umarım beğenerek ve keyifle izlersiniz. Sizleri seviyorum. O zaman hadi videoma geçiyorum. İlk öncelikle <laughs> ilk sınavın kitapçıklarını bulamadım ama bugün girdiğimiz, yani bunu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün ayın kaçı? 19 Ekim. 19 Ekim çarşamba günü girdiğimiz sınavdı bu. Diğeri de geçen hafta pazartesi miydi? Yok, salıydı. Ve bu sınav kitapçıklarım bu şekildeydi. Şöyle çizimler falan yaptım hatta. Ve size şimdi anlatacağım. İlk sınavda 8A'daydım arkadaşlar. Okula 8A'da başlamıştım. Ve sonra 8B'ye düştüm. Çünkü sonucum düşük geldi. Yani daha doğrusu şu şekilde, ilk sınıflar, ben okula yeni geldiğim için beni öylesine karma karışık bir sınıfa koymuşlardı. A'ya koymuşlardı, en iyi sınıfa. <laughs> Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Sonra işte sınıflar aslında dediğim gibi şey demedim aslında. Buradaki öğrencilerin 7. sınıftaki en sonki sınavlarının ortalamasına göre alınan sınıflardı. Ama ben de şansa A'ya geçmiştim. Ama sonra dediğim gibi bir sınav olduk. İlk hafta değil de geçen hafta salı. Ve onda ben B'ye düştüm. Ve fen hocası benim sınıf öğretmenim oldu. Ve bu durumdan çok da mutsuz değilim. Çünkü farklı sınıflar da görmüş oluyorum sonuçta. Ama yine de A'ya yine geçmeye çalışacağım. Ve ilk öncelikle o ilk sınavın sonucuna geçelim. Şöyle hemen bakıyorum. Sarı bir kağıt verdiler sınav sonucunda. Bu yeni, bu eski. Şöyle sarı bir kağıt verdiler. Şurada gökyüzü kolej şeyi var. Ve burada ben size şimdi okuyacağım ve farkları karşılaştıracağız. Şimdi bugün girdiğim sınavla. Şimdi hemen geçiyorum. Yükselmeler oldu. Sadece matematikte bir düşüşüm oldu maalesef. Bu arada biraz sonuçlarım kötü. Bunu da demek istiyorum ama zamanla yükselecek. Buna da inanıyorum. Sizlere bir sürü ders çalışma video atacağım. LGS olana kadar. Neyse, ben hemen geçiyorum. İlk öncelikle Türkçe'ye bakıyorum. Türkçe'de argon bu arada. Çalışkan argonunu yapmışlardı. Bugün de çalışkanın helyumunu yaptılar. Ve argon daha zormuş helyumdan. Helyum daha kolaydı. Yani zaten o yüzden biraz daha iyi oldu. Neyse, ben ilk sınavın sonuçlarına geçiyorum.
Türkçeden 20 soru var biliyorsunuz ki 9 doğru 10 yanlışım vardı. Net 5,67, başarı 28,35. Çok iyi bir sonuç değildi gerçekten. Yani ben de zaten bayağı mutsuz olmuştum, üzülmüştüm. Ama olsun, bunu iyi yapacağıma inanıyordum ve yeni sınavdaki farka bakıyoruz şimdi. Yeni sınavda Türkçe 20 soru yine. 12 doğru 8 yanlış. 9 doğru 10 yanlışım varmış. 12 doğru 8 yanlışım var. Netim 9,33. Başarım 46,65. Bayağı bir artış olmuş yine. Bu yüzden kendimi tebrik ediyorum. Sonra İnkılap'a geçiyorum. İnkılap'ta bir önceki sınava karşılaştırıyorum. 10 soruda 5 doğru 5 yanlışmış. 3,3 33 net, 33,3 başarı. Şimdi yeni sınava geçiyorum. Yeni sınavda İnkılap'ta 8 doğru 2 yanlışım çıkmış. Netim 7,33, 73,3. Yani başarım da 73,3. Bayağı iyi bir artış olmuş bunda da. Onda 5 yanlışım varken bunda 2 yanlışım olmuş. Yine bunda da bir artış olmuş. Bu yüzden kendimi yine tebrik ediyorum. Sonracığıma yabancı dile geçiyorum. Yabancı dilde 10 soruda 8 doğru 1 yanlışım varmış. Yani bir boşum varmış bir de. Netim 7,67, başarım 76,7'ymiş. Yeni sınavdaki yabancı dile bakalım. 10 doğru 0 yanlış arkadaşlar. Bu büyük bir başarı. Full çıkardım gerçekten. Ve çok mutlu oldum. Sonracığıma matematiğe geliyorum. Matematikte 20 soruda 6 doğru 4 yanlışım varmış arkadaşlar. Netim 4,67, başarım 23,35. Yani bu yine bir iyiydi de. Yenisinde 20 soruda yine 3 yanlış 8 yanlış çıktı arkadaşlar. Ben de anlayamadım ama çalışıp çok iyi yapacağıma inanıyorum. Ve sorular zor değildi. Bayağı kaçırdığım sorular vardı. Göstereceğim o sorulardan birkaçını. Sonra ben fen bilimlerinde bayağı bir yükselme oldu. İlk sınavda 20 soruda 11 doğru 7 yanlış. Yani 2 de boşum vardı sanırım. Netim 8,67, başarım 43,35. Ama şimdi yeni sınavda fen bilimlerinde 20 soruda 15 doğru 4 yanlış, bir boş, 13,67 net, 68,35 başarım olmuş. Bayağı bunda da bir artışım olmuş. Bu yüzden çok sevindim arkadaşlar. Onun dışına gelirsek kitapçıklar birinci sınavda B'ydi, bunda A'ydı. Yani bu çok da <laughs> bir şey değil ama LGS puanıma gelirsek ilk sınavda LGS'de 309,105 puan almıştım. Gerçekten bence de kötü arkadaşlar, biliyorum ama sonra bunu yükselttim ve zamanla da yükselteceğime inanıyorum. Bu arada birinci sınavda sınıfta 17 kişi vardı. 17. olmuştum. Çok kötü değil yani, olsun, bir şey olmaz arkadaşlar. Ben yapacağıma inanıyorum. Okulda da 46 kişide 24. olmuştum. Ve 309,105 puandı. Ama şimdi yeni sınavda artış yaşadım. 331,150 150 puan aldım arkadaşlar. Katılımcı sayısı 14 şubede ben 9. oldum. Sonracığıma okulda da 44 kişide 26. oldum. Bence güzel. Puanım yükseldi. Sıralama önemli değil. Puanım yükseldi mi yükseldi. Ve daha da yükseleceğine inanıyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle hep kağıt veriyorlar. Ben de bunları hep karşılaştırarak sizlere videolar atacağım arkadaşlar. Sonracığıma sorulara gelelim. Sorular Türkçe'de çok kolay değildi. Normaldi. Yani kolay da denilebilir arkadaşlar. Ama nasıl desem sizlere? Yani ben çok dikkatsizlik hataları yapmışım yani. O yüzden üzüldüm. Ama çok da şey olacağını zannetmiyorum. İnkılap'ta daha dikkatsizlik hataları yapmışım. Biri bilgiydi. Diğeri de dikkatsizlik, okuma hatası. Sonracığıma din kültüründe de bir yanlış vardı. Onda da işte 1, 2, 3 sorular. Ben 1, 3, 1, 3 yapmışım. 2, 3. Bir, belki bilgi yanlışlığı var, falan vardı ya da anlamama vardı. Sonracığıma İngilizce'de fulldüm. Matematikte çok kolay sorular vardı arkadaşlar. Gerçekten yani çok basit sorular vardı. Yani şöyle size göstereyim. Şöyle sorular vardı. Sonracığıma şu soru çok kolaydı hatta. Yani böyle bayağı basit sorular vardı. Bayağı okumamaktan gitmiş yani çoğu soru. Yapabilirdim yani. Fende de dikkatsizlik ve hızlı geçme soruyu vardı. Yani şöyle yanlışlarım var. Şu mesela yanlış. Böyle arkadaşlar valla. Ama ben sınav sonucumdan şu anlık memnunum. Çünkü şöyle diyeyim, eski okulumda genellikle 350 alıyordum. En az, en fazla 417 almıştım. Ama şimdi 309'dan 331'e yükseldim. Sonra da daha daha yükseleceğim ve sizlere videolar atacağım. Umarım bu arada videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.